Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifim olacak. Yumuşacık, dışarıdakinin lezzetini aratmayacak şahane bir tarif gerçekten. Bakın yumuşacık. Hemen altını da göstermek istiyorum sizlere. Nar gibi kızaran yumuşacık bir lezzet oldu. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. 1 su bardağı ılık sütü yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı toz mayayı da ilave edip çok hafif karıştırma işlemi yapacağım. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve tekrar çok az tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Ununu ilave etmeye başlıyorum. 4 su bardağı un ekledim. Kıvamına göre un takviyesi yapabilirim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Bakın kıvamı bu şekilde. Hafif ele yapışan yumuşak bir kıvam. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unu kontrollü olarak ekleyin. Markadan markaya kıvam değişiklik gösterebiliyor. Şimdi üzeri kapalı bir şekilde 1 saat mayalandırmaya bırakıyorum hamurumu. Hamurumu 1 saat kadar mayaladım. Bakın yumuşacık şahane bir kıvam oldu. Şimdi 2 tane bezeye ayıracağım. Hamurumu alıyorum. Hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak, cıvık bir hamur. Hamurumu iki eşit parçaya ayırıyorum. Bu tarifte toplam 2 tane pide yapacağız çünkü. İsterseniz 4 tane parçaya ayırıp da 4 tane küçük pideler de elde edebilirsiniz. Hamurumu elimle şöyle açmaya başlıyorum. Pideme şekil vermeye başlıyorum. Şu şekilde iyice bastırıyorum. Çünkü hafifçe bastırırsanız sonradan açılıyor bu nokta. Tekrar şekil veriyorum.
Şimdi bu kısımdan şekil vermeye başlıyorum. Ben baklava dilim desen vereceğim. İsterseniz kare şekilde de verebilirsiniz. 10-15 dakika kadar tepsi mayasına bırakıyorum şimdi pidemi. Pidemin üzerine burada bir tane yumurta sarım var. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Ve bu şekilde üzerine süreceğim. Çok daha lezzetli oluyor bu şekilde. Yumurta sarısını pidemin üzerine sürüyorum. Bol yumurtalı çok daha lezzetli oluyor biliyorsunuz ki. Üzerine susam ve çörek otunu karışık serpiştiriyorum. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında pidelerimi pişiriyorum. Bakın pidelerim pişti. Gerçekten nar gibi kızardı, puf puf kabardı. Bakın yumuşacık. Dışarıdaki Ramazan pidelerinin lezzetini aratmayacak kıvamda. Hemen altında göstermek istiyorum sizlere. Mutlaka deneyin derim. Hemen sizlere bölerek içini de göstermek istiyorum. Bakın. Yumuşacık, gördüğünüz gibi pamuk gibi bir kıvam. Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifi verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.